Dostlar, bugün sizlere düşük maliyetlerle para kazanabileceğiniz Trendyol sitesinden bahsedeceğim. Açıklamada verdiğim linkten kayıt oluyorsunuz. Kayıt kısmında bu şekilde dostlarım. Kullanıcı adı, cep telefon numarası ve şifrenizi girip kayıt oluyorsunuz. Giriş yapma kısmına geliyorsunuz dostlarım. Giriş yapma kısmında yazdığınız numara ve şifrenizi unutmayın ki dostlarım giriş yapmakta sıkıntı yaşamayın ve benim verdiğim linkle kaydolduğunuzdan emin olun. Uygulamaya girdikten sonra dostlarım hızlı bir şekilde tanıtacağım şimdi sizlere. App kısmından uygulamayı telefonunuza indirebiliyor ve aynı şekilde diğer kısımda da uygulamanın Telegram adresine ulaşabiliyorsunuz dostlarım. Benim paramı burada görebiliyorsunuz ve dostlarım promosyon kodum da burada yazmakta. Ardından faaliyet hazinesi kısmına tıkladığımızda kar marjlarımızı görebiliyorsunuz dostlarım. Altın paralarınızı şarj edin kısmından da istediğiniz miktarda para yatırabiliyor ve paranızı hesapta katlayabiliyorsunuz. Nakit para çek kısmından ise dostlarım gördüğünüz gibi paramızı istediğimiz şekilde çekebiliyor. Örneğin para çekme tutarını buraya mesela beş yüz T L yazdık. Ve dostlarım şifremizi de burada, buradaki şifremizi yazdık. Çekil dedik ve bank kartı bilginiz eklenmemiş diyor. Tabii ki de bunu eklemeniz gerekiyor. Onu da birazdan sizlere göstereceğim dostlarım. Ardından buradan geri geliyoruz. Burada arkadaşlarınızı davet etme kısmı var dostlarım. Arkadaşlarınızı davet ederek onların kazandığı veyahut da çektiği paralardan komisyon alabiliyor ve paranızı katlayabiliyorsunuz. Benim bugünkü günlük kazancım yirmi üç lira olduğunu görüyorsunuz. Tabii ki de siz daha fazla kazanabilirsiniz. Çünkü günlük size yirmi beş görev veriyor ve ben sadece bir görev yaparak bu parayı kazandım. Aşağı iniyorsunuz. V I P bir, iki, üçün bende olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii ki de siz daha fazla beşe kadar alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Daha fazla görev alıyorsunuz tabii ki bu şekilde. Burada para kazanan kişilerin günlük kazandığı paraları görebiliyorsunuz. Ayrıca Amazon'la ortaklık yaptığını da görebilirsiniz. Görev kısmına geliyorsunuz dostlarım. Buradan mesela benim bir günde, yani bugün yaptığım görevi görebiliyorsunuz dostlarım. yirmi üç T L'lik bir kazanç sağlamış bana. Peki bu görevi nasıl alacağız? Sipariş al kısmına geliyoruz dostlarım. Burada bize günlük görev yirmi beş tane vermiş. Ve dostlarım bunların her birinden farklı sayılarda güzel paralar kazanmaktayız. Çalışmaya başlayıp tıklıyorsunuz dostlarım. Hiçbir şekilde para kaybetmeden bakın şimdi ödeme diyorsunuz ve otomatikman sizlere yirmi üç nokta elli iki T L gördüğünüz gibi verdi bana. Şu anda hesabıma işleniyor ve bakiyemin arttığını göreceksiniz şimdi. Biraz bekliyoruz dostlarım. Çok basit bir işlem olduğunu görebiliyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi bin beş yüz elli yedi lira oldu ve iki görev tamamladım. Bunu yirmi beş kere yaparak paranızı katlayabiliyorsunuz. Ardından müşteri servisleri kısmından yine daha demin dediğim gibi on ila akşam on arasında tamamen ücretsiz bir şekilde iletişime geçebiliyorsunuz. Ve benim kısmına geldiğimizde dostlarım burada bakiyemizi görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi kalan bakiye kısmı var. Nakit para çek kısmından dostlarım daha demin gösterdiğim gibi para çekebiliyor. Ayrıca takım raporu kısmında dostlarım davet ettiğiniz arkadaşların kazandığı paraları veyahut da onlardan aldığınız komisyonları görebiliyorsunuz. Ayrıyetten şarj kaydı dostlarım sizin şarj etme geçmişinizi, para çekme kaydı ise para çekme geçmişinizi göstermekte. Bunun dışında gördüğünüz gibi dostlarım hesap detayları kısmı var burada. Gördüğünüz gibi kazandığımız paralar falan hepsi burada gözükmekte. Mesela ben bin beş yüz lira yatırım yapmışım. Ardından gördüğünüz gibi bu şekilde bu şekilde paramız yükselmiş.
Bunun dışında bilgi kısmı boş dostlarım. Banka kartı bağla kısmı var dostlarım ve buradan banka kartınızı bağlıyorsunuz. Ardından da para çekme işleminizi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bunları da söylemekte fayda var. Bunun dışında aşağıda söyleyeceğim farklı bir şey yok aslında dostlarım. Bir dil seçin kısmından da istediğiniz bir, bir dili seçebilirsiniz. Bunun dışında uygulamanın çok basit ve kullanılabilir olduğunu görebiliyorsunuz. Herhangi bir sorun veya da sıkıntınız varsa da müşteri hizmetiyle iletişime geçebilirsiniz. Dostlarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lakin bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bunu unutmamakta fayda var. Kendine bakıp görüp öyle yatırım yapmanızı öneririm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.